Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yine kuzenlerimdeyim. 3 videodur kuzenlerle beraberiz. Ama siz böyle vlogları sevdiğiniz için ben de çekmek istedim. Umarım sıkılmazsınız. Biz yine kuzenlerimizin evine geldik ve kahve yapacağız. Bir gün duracağız sanırım burada. Şu anda günlerden pazartesi. Yani yarın akşam döneceğiz. Zaten 6'da falan geldik buraya. Yemek yedik. Biraz oturduk. Saat 11 olmuş Burcu.
Ne?
Ben 9 falan sanıyordum.
Ben 11 ne lan?
Biz kaç saattir o odadayız? Ama kıyafet falan denedik yani.
Bir de annemlerin odada bir şeyler yaptık.
Evet. Orada bir yarım saat durmuşuzdur.
Malız la biz.
Boşa harcadık la. Neyse çok erken yatmayız. Şimdi arkadaşlar ben...
Yatmak mı?
O nedir? Arkadaşlar işte buraya geldik. Ben de bir vlog çekeyim dedim size.
Aa.
Hazır gelmişken. Çünkü benden sık video istiyorsunuz.
Bakıyorum.
Bakayım o. Bakayım. Nasıl bir şey yaptın? Soğuk kahve mi yaptın?
Türk kahvesi. Çok az. Sıcak su. Üstüne soğuk süt.
Bak bakalım.
Bir de buz.
Şeker koydun mu? Bak bakalım nasıl. Kahve deneyimi yapıyoruz arkadaşlar. Dene.
Dur be.
Zehirlenirim diye korkuyorum. Hadi la. Öyle yapıyor. Nasıl?
Şeker az olsa güzel. Bakacak mısın?
Bakayım.
Şeker az olsa cidden güzel.
<laughs> Bir de bir tane buz koymuş.
Ya soğuk olsun diye koydum.
Ya. Şunlar tam erimemiş.
Beğenmedin mi? Şeker çok oldu.
<laughs>
Ben beğendim. Şeker çok olduğu için güzel. Sana bundan yapayım o zaman.
Olur. Bir Türk kahvesi tadı geliyor. <laughs> Kupalarımız arkadaşlar çok tatlı. Şimdi gençler soğuk kahve yapacağız.
Türk kahvesini ver bana.
Nerede?
Ben cidden beğendim burada. Sen beğenmedin mi?
Şunu da dök istersen ziyan olmasın.
Yok be.
Ziyankar.
O çok şekerli.
Tamam işte şeker az koyardım.
Bol kahveli yapacağım. Ben bol kahveyi seviyorum.
Bunları kameranın önüne koymaman lazım burada.
Bana ne?
Bunları öğren.
Bana ne?
Ayaklarım ağrıyor sebepsiz bir şekilde.
Kalbim efendi. Bak düzgün yap. Döverim.
Ben beğeniyorum. Beğenmezsen içmek zorundasın.
<laughs> Beğenmezsem içmek zorundayım. Okey.
Kapat bunu kapağını.
Ay ben buraları toplayacaktım.
Yani sen neyi bekliyorsun acaba?
Ya toplamak zorunda değilim.
Hı?
4 tane hakkım var.
Hayır.
Bunun kapağı nerede?
Masadadır. Orada arkadaş.
Kapağı yok. Kendin kapat ya. Arkadaşlar Burcu bana buraları sattı. Buraları full toplayacağım.
Sattı.
Onun evinde ben yapıyorum. Şimdi siz beni hızlı çekimde izleyin. Evet, şimdi odadayız böyle. Kendime yatak yaptım zaten bu bazayla birleşik.
Bunu açar mısın? Evet. Şemal. Şemal.
Şimdi böyle Uno oynuyoruz arkadaşlar. Bayağı da sarıyor. Saat de 12.30. Şimdi böyle oynuyoruz ve güzel. Arkadaşlar saat şu anda 3.30. İnşallah sessiz konuşmama rahatsız olmuyorsunuzdur. Saat şu anda 3.30 ve biz bu saate kadar uyumadık. Kimse, yani çocuklardan kimse uyumadı. Evet, daha demin bir mutfağa gittik. Yoğurtlu böyle bol gibi bir şey hazırladık. İşte yoğurtla muzu ezdik ve karıştırdık. Sonra üstüne muz koyduk ve tarçın koyduk. İşte içine de şeker koyduk. Bayağı güzel oluyor. Onu yedik şimdi çünkü biraz acıkmıştık. Dediğim gibi saat 3.30. Bakalım uyuyacak mıyız? Şimdi böyle Burcu'yla ikimiz kaldık sadece. Herkes gitti. Onu oynadık. Şimdi de Burcu'yla kızıma biraz oynayacağız herhalde. Arkadaşlar çok uykum vardı. 12 gibi saat. Ama şimdi geçti yani. Hiç uykum kalmadı. Sanırım sabahlayacağız. Evet arkadaşlar şimdi yemek yedik. Uno oynadık birazcık. Ve AVM'ye gitme kararı aldık. Ve bence güzel olacak. Saat şu anda 2'ye geliyor. 2.30'da gideceğiz sanırım. Şimdi böyle giyinmeye falan başladık. Bu arada ani bir karar oldu. Yani şu anda karar verdik hemen. Herkes giyiniyor şimdi.
Böyle.
Pantolonumu bolaltmış.
<laughs> Sen onu verirsen bol altı.
Bak böyle iyi mi üstümdekiler?
Böyle mi olacağız?
Hı.
Ben üstüme farklı bir şey mi giysem? Ama iyi mi?
Bence iyi oldu. Nasıl sence Nehir?
Sen büyüksün.
İyi. Az bir yaş küçük olaydı.
Şimdi arkadaşlar böyle Burcu'ya rimel aldık. Gratisten. İndirime girmiş. Biz de almak istedik. Bunun ihtiyacı varmış zaten. Evet, açsana.
Sen aç.
Niye?
Sen aç.
Hayır, aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç. Açılmıyorlar.
Hadi abisi.
Dur bir merdivenlere yürü.
Açtın mı?
Evet.
Çok güzel ama rengi falan değil mi? Benim olmasaydı ben de alırım ama bende 2 tane var. Bir açsana.
Ya işte ben sana onun için sordum. Azsa sen de al ucuzken diye.
Oo, güzel bayağı fırçası.
Aynen.
Değil mi? <laughs> Yazık, bu anlamaz ki. <laughs> Evet diyor bir de.
Erkek gibi bir şeydi.
Arkadaşlar yemek katına geldik. Milkshake falan bulursak alacağız. Yemek yemek için yemek katına çıktık ama hiçbir şey bulamadık. Yani beğendiğimiz bir şey ya istediğimiz gibi olmuyor ya da hani yani kendimize uygun bir şey bulamadık. O yüzden indik artık, sinirlendik. Yarım saattir falan oradayız yani. Migros'a doğru gidiyoruz. Mesela milkshake istiyoruz ama olmuyor. O yüzden Migros'a doğru gidiyoruz.
Dondurma yiyecek.
Dondurma diyecektik, sonra sinirlendik, ondan da vazgeçtik. O yüzden Migros'a gidiyoruz. Buradan bir şeyler alacağız. Hem daha ucuza daha güzel şeyler alabiliriz bence.
Senin ağzına edecek.
Şimdi böyle Migros'a girdik ve ben kekle bunu aldım.
Alo.
Bunun adı ne Burcu?
Maltano.
Hemen sonra alkolsüz bu arada yani. Ön bilgilendirme yapayım da yazıyor üstünde. Burcu da onu aldı. Bir de brownie aldı. Böyle. Eve geldik. Ve bu akşam da burada kalıyoruz gençler. Yarın ama kesin dönüyoruz. Burcu böyle bir şey almıştı. İlk ben deniyorum. Bu şeyi bana lütfetti. O yüzden videoda ilk ben deneyeceğim. Bakın.
Ay çok.
Şunu kaç liraya aldım Burcu?
18,5.
İndirime girmiş 40 liradan. 18 liraya düşmüş. Ben de iki tane olduğu için almak istemedim. Olmasaydı ben de alırım. Çünkü bayağı ucuz. Ve dış şeyini falan çok beğendim ben. Bu ne işe yarıyormuş? Volüm, yoğun hacim veren maskara. Ve bak şu sesine bak.
Çok güzel.
Evet.
Ama zaten kılları falan da hacim verecek gibi duruyor. Bu biraz ıslaktır ama. Sen bunu kullanmadan şu ucunu biraz al. Gözüne full yapışmasın. Çok merak ettim onu. Dur bekle.
Bak. Bana bir daha.
Hacim yok. <laughs>
Belli ama aşırı değil.
Ya pek hacim vermedi ama yine de dur bir dakika, daha çok az.
Aynen. Güzel bence. Yani fark oldu ikisinin arasında.
Ya zaten biz çok hacim ne yapacağız?
Aynen. Şu an mesela çok iyi.
Aynen değil mi?
Güzelmiş ama ya.
Dur ayırayım bir.
Şunu ayırsana. Ben hep bunu ayırıyorum. Şey bak.
Bekle.
Şu ucuyla.
Baya güzel aslında. Ne kirpiklerin belli oluyor. Şöyle yukarı bakayım. Senin de kirpiklerin uzun zaten.
Ben şu şeyden istiyorum. Kirpik kıvırma.
Ya zaten abi çok volümü ne yapacağız biz? Çok belli olursa kötü bence bizde.
Bence şu an tam yani.
Küçük olduğumuz için. Şuna da süreyim ayrı kalmasın. <laughs> Bunu da sizle. Fiyatına göre falan güzel var.
Bence de.
Sen de sür.
Şimdi istemiyorum.
Ya. Ben olsam yani ben kendim alsam hemen sürerim la, merak ederim.
Şimdi istemiyorum.
Bakın sesini asma şimdi. Dur. Ben kapatayım şöyle.
Şöyle yap şöyle. Ne andırıyor la bunu?
Güzel. Çok beğendim ben. Bu Biolis bu arada. Biolis miydi?
Ben evet.
Hayır.
Evet.
Biolis miydi? Emin misin?
Evet. Evet.
Böyle arkadaşlar. Değil mi? Abi ışık kötü. O da küçük ya. Her yerden evet.
Bir de tam ortada.
Her yerden tam vuruyor.
Baksana şuna. Ne biçim yoğun.
O kurur ama.
Aynen.
Birkaç kere sürdükten sonra. Şimdi arkadaşlar üstümüzü değiştireceğiz muhtemelen. Ya altımıza bir eşofman giyeriz. Öyle.
Şimdi biz yemek falan yedik. Sonra biraz okey oynadık. Söylemesi ayıp falan diyormuşum. <laughs> Şimdi de böyle odaya geldik. Saat söyleyeyim. 11:40. Bayağı oyun falan oynadık. Şimdi de böyle önceden çektiğimiz videoları izliyoruz. Böyle şimdi sabahlama challenge videosunu izliyoruz. Daha demin de 2 yıl önce çektiğimiz işte birbirimizi ne kadar tanıyoruz falan izledik. Bayağı güzel aslında, komik. Eski şeyleri izlemek de güzel oluyor. Değil mi? Burada daha saçlarımı yeni boyamıştım burada. Baksana daha açık kahverengi. Değil mi? Rezillik. Böyle. Herkese günaydın. Ertesi gün oldu. Biz kahvaltı yaptık. Ve saat 1:40. Bugün 12'de kalktık. Çünkü dün 6'da uyuyup 10.30'da kalktığımız için biraz yorgunduk. Akşam 1 gibi yattık. Sabah da işte 12'de kalktık. Yemeklerimizi falan böyle kaldırdık tezgaha. Menemen yaptık bu arada. Şimdi de böyle Burcu'yla bir video daha çekeceğiz. Dün zaten size söylemiştim işte eski videolarımızı izliyoruz falan diye. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekmişiz orada. Şimdi ondan bir daha çekmek istiyoruz. Başka video aklımıza gelmedi çünkü. Onu yapacağız. Ondan önce saçlarımızı yıkayacağız. Sonra da tatlı falan yapacağız. Bugün de böyle bitireceğiz. Ama akşam kesin gidiyoruz bugün. Değil mi? Ayrılacağız. Şimdi saçlarımızı yıkayacağız. Böyle saçlarımızı yıkadık ve mutfağa geldik. Sufle yapacağız. Bir tane tarif açtık. Ona göre yapıyoruz. Şimdi hızlı çekime koyacağım. Şimdi tatlarımızı böyle hazırladık. Gösterelim size de. Bakın. Böyle oldular. İnşallah güzel yapabilmişizdir. En sonunda da tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Ve bu aralar çok dağıldı.
Ama toplarız. Ne görüşürüz. Arkadaşlar şunlara bakın, aşırı güzel olmuşlar. Şimdi pişti mi bilmiyorum ama birazdan bakacağız. Bak hiç yapışmamış da. Aşırı güzel abi. Kısayım artık.
Bence yeter.
Bence de.
Kapat.
Yoksa kek gibi alacaklar çünkü.
Çok güzel oldu.
Biz şunu atmadık.
Aa, at hemen erir o. Kapağını kapatalım. Ha, az az at, yanlara yayılmasın.
Of ya, nasıl unuttuk. Ama hemen pişti.
Aynen. Kapağını kapatırız, erir o hemen. Hızlıca at. Ay gofret. Ama be.
Hep yanları dök. Bak hemen eridi.
Ha.
Sen döksene ya. Şimdi kapatalım. Şimdi böyle tabaklarımızı aldık ve çok güzel oldular bence. Sizle beraber içine bakalım cıvık olmuş mu? Bu arada bunları koyduk en sonda. Eridi zaten sıcak olduğu için. Haydi bismillah. Oo Burcu. Burcu. Çok iyi. Durun. Tadına bakalım mı?
Bak.
Bozuldu. Güzel lan bayağı. İlk defa bu kadar yaptığımız bir şey beğendim yalnız. Bakın. Full cıvık. Çok güzel. Şimdi bunları yiyeceğiz. Şimdi saatlerimiz 5. Ve biz bir video çektik. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu. Bu bence güzel oldu. Şimdi böyle saçımızı falan topladık. Ev falan topladık biraz da. Saat 5 oldu dediğim gibi. O yüzden yemek yapacağız Burcu'yla beraber. Çünkü evde ebeveynlerimizden kimse yok. Herkes işe gitti. İşten gelecekleri için biz yapacağız Burcu'yla. Mercimek çorbası yapacağız. Sonra ablam coştu şu anda. Bu arada ablamlar da bir yere gitmişti. Yeni geldiler. Sonra patates yemeği yapacağız ve bulgur pilavı yapacağız. Burcu bulgur pilavı yapacak.
Patates yemeği mi?
Ne yapacağız? Biz bunları bulduk. Sen bir şey biliyorsan söyle yani. Aklına geliyorsa.
Nehir. Git bize patates getir hadi.
Aynen. Bak hiç bir şey yapmıyordun böyle.
Ya ben nereden getireceğim? Patates Berkay getirsin. Getirmez ya. Onunla mı uğraşacağım şimdi?
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu tıkınıyor tabii. Böyle kısır yaptık. Çok az yaptık. Böyle işte bir tabaklık biz yemek için. Böyle patates yemeği yaptık. Çorba yaptık. Mercimek çorbası. Bir de üstüne sos yaptım ben ilk defa. Mercimeğin üstüne ilk defa sos yapıyorum bu arada. Bir de böyle bulgur pilavı yaptık. Şimdi derseniz kısırla bulgur pilavı ne alaka? Ama bizim canımız istedi, o yüzden yaptık. Şimdi bunları kaldıracağım.
Değil.
Böyle.
Sarı.
Şimdi kuzenlerimin evinden ayrıldık. Çünkü zaten artık bu akşam dönecektik ve işte yemek yedik, çay içtik. Saat 9.45 oldu. Şimdi anneme aşı oldurmaya geldik böyle hastaneye. Şimdi içeri gireceğiz. Biz iki tane aşımız olmuştuk. O yüzden hani babam üçüncüsünü sonra zorunlu tutulunca olursunuz dedi. İki tane yeter dedi. O yüzden biz olmayacağız. Annem iki tane BioNTech olmuştu. Şimdi üçüncü olacak ve onu Sinovac olmak istiyor. Çünkü BioNTech biraz ağır geçiyor Sinovac'a göre. Yani Sinovac'ta mesela babam da üçüncüsünü Sinovac olmuştu ve o hasta olmamıştı ama BioNTech'te hasta olmuşlardı. Ve BioNTech bayağı kötü yapıyor insanı. Çünkü ben de hep hasta olmuştum. Şimdi işte içeri giriyoruz böyle. Aşı olacağız. Yani ben değil, annem olacak.